Merhaba YouTube, merhaba canlarım. Sizlerin karşısında bugün kırmızı kırık
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bak bak paraşüt sesi. Bak ne dedim? Şimdi ne dedim? Nereye atladın? Oldu mu hiç kardeşim? Selamünaleyküm. Bak bu silah da bulmuş bu. Beni pompalayacak bu FG1 Ice. Hocam Ice deyince de aklıma hep Ice Age gelir. Ice Age deyince de Titanic, Titanic deyince de Jack.
Yok amına.
Oyun başı vereceksin ki milletin ağzına basam. Arkadaşlar sene 2006. O dönem adam arıyorum Erangel'da. İnanır mısınız ne piyasada delikanlı kalmış, ne kendine güvenecek bir insan. Yani ticaret yapacağım güvenilecek insan bulamıyorum. Evet son dörtlükte Gülbatır geliyor. Gülbatır birinci hocam, kafayı yedim adamsızlıktan.
Keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Hocam alan çok küçük kaldı ama yine de daha etrafı turlayabilirim derken ulan ne güzel yermiş burada. Devamlı adam görüyorum, farkında mısın? Bak. Bak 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 bak. Bak tipe bak bak, apaçıkta bir daha el millete eğim koyuyor bak. Hocam bir iki tane vursam ölür müsünüz acaba? Şöyle gelişine tek tek sallıyorum ananı avradını. Hocam bu nasıl ölmüyor? Hocam oyun gerçekten e-spora uygun. Büyük ihtimalle şu an bir şeyin arkasında. Bu kadar yiyip ölmemesi imkansızdı çünkü. Bak hala hala sıkıyorum. Evet. <laughs> Hocam orada büyük ihtimalle yeni oyuna eklenen araba vardı. Evet, onun arkasında şu anda. Oyundaki en büyük düşman saman balyaları. Hocam orada fişeğin etrafında bir bagili daha. Hocam nereye baksam bagili görüyorum. Eskiden Suriyeli görürdüm.
Amına koy.
İşaret fişeğimi de hemen şöyle yapıştıralım gelsin. Hemen şöyle de bir cip geliyor bak. Etrafta turlayacağım diyorum, cip etrafında turluyor. Gel. Gel kardeş gel. Çok güzel 4x Groza kullanırım. Kaçaman kurtulaman kardeş. Ne yapan? Allah belanı vermesin. Dur senkronlarım kaydı dur. Hocam bu yalnız kurt gibi gözüktü bana. Kardeşim yalnız başına hiç demeç vurmadan puşlamak büyük cesaret. Seni tanımak isterim. Akşam ne olacak yayınıma gel kasap. Kasap. Gerçekten güzel bir nickname. Ben uzun zamandır böyle güzel nickname'lerle karşılaşmamıştım. Nesin sen kasabım?
Ali ne diyorsun amına?
Baba yakın var. Hocam Toki sıkıyor.
Arka sıkıyor arka.
Evet farkındayım. Adamı bombalayacağım. Ondan sonra rahatız.
Bitti bunlar. Bitti. Gel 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 bittiler.
Lan bombaya oturma. Kim sıkıyor lan be? Götümüzü kim elledi lan bizim?
Toki.
Kim götümü elledi benim?
Burada bir airdrop var. Her tarafta 8x. Eskiden her tarafa baksam abi ben vardı, şimdi her taraf 8.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Hocam köprüden de gelen giden gözükmüyor ya. Ben de çok sabit kalmayı sevmiyorum One Man Squad'da. Adam aramaya devam edelim derken o ne lan? Aa vallahi birisi geliyor. Lan gidiyordum gidiyordum. Tam giderken geldin, gel kardeşim.
Göklerde kartal gibiydi.
Ne yaptın lan? Lan böyle bir suya atlamam var. Sen turaç mısın? Hocam gerçekten son dönemlerde gördüğüm en iyi kaçma taktiği, bu aracın bu taraftan geçtiğini de bilmiyordum. E şimdi sen naneyi yemedin mi? Melih. Tam bir zıpırdak.
Melih kafanı sikeyim Melih.
Tam bir zıpırdak bak, görüyor musun? Tam bir zıpırdak.
Bak Barış abi ben bunun için gel gel ona gitme gel.
Dur geldim. Aa burada da 8x var.
Gel ya.
Alırsın onu, ver. Oo.
Ya bana.
8'i atsana yeğenim 8'i.
Ne?
Kaçma artık ya. Lan ne setmiş? Buraya atlıyorum oradan geliyor. Oraya atlıyorum buradan geliyor. Kardeşim gözünü seveyim, kaçmayacaksan son bir kez geliyorum. Artık seni kovalamaktan yoruldum. Gel bitsin bu mevzu, gel. Gel çık artık, buradasın. Allah.
Sen
Hocam biraz galiba elim ayağım buz kesti ama güzel fight'tı. Adamı sonunda buldum ya. 3 dakikalık falan uğraşıyorum, evet. Hocam artık buradan çıkmak istiyorum ya. Allah seni kahretmesin. Lan yeter yeter. Her seferinde birini sıkıyorsunuz ya. Herkes mi benim yollarımı gözlüyor ha? Ahlaksız Sparrow. Hocam ben Jack Sparrow'dan beri Sparrow'ları sevmem. Bu arada o Elon Musk'la onun karısı bir şey yapmış filan diyorlardı. Ortalık çok karışıktı. Neyse bu konulara niye giriyorsam. Sen söyle. Hocam kesin bu attı. Selamünaleyküm kardeşim. Ne güzel zıplıyor öyle zıpırdak.
Sakin ol. Sakin ol.
Hocam etrafı turladım ama bunların devamını gerçekten bulamıyorum. Son olarak şu alan dışın... Aa, bu kadar ben yanlış yere bakmışım. Adam kayanın üstünden, denizin dibinden gelmiş mouse. Hocam farelerle özel ilişkim yok.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Hocam şunu şöyle bitiriyorum. Bugün kalan sayısıyla leş sayısını eşitleyemeyeceğiz çünkü tek sayıydı. Bu beni gerçekten üzdü ama ikisini toplayınca 33 ediyordu. Şu an 31 ediyor. Bak hayat hep tesadüf. Rahat 12 dakikadır adam arıyorum ve ilk adamım. Merhaba abi, ben nasılsınız? Çok güzel bir body. I like to body body. I like to body body. Hocam ne oluyor? AVM var elimde. Bu ne artistik ya? Bak arkadaşım body yedi düştü. Seni çok alı bile olmadı. Şimdi high ground'ı alıyorum. Hocam görüyorum. Herkesi görüyorum. Şöyle yavaştan yaklaşalım. Allah Allah, çatıdaki Zeko geldi. Zeko'yu tanırım, çok severim. Zoncu Zeko. Hocam nereye gitti kafam bak. Nereye gitti? Hocam buralarda bir... Evet seni gördüm. Bir de airdrop skin de almış. Bak her şeyi tahmin ettiğim gibi bak. Ne yapıyorsun? Bana doğru yaklaşıyor. Molotof attı. Sonra ne olacak?
Sensin o kardeşim.
Ne oluyor lan orada? Bak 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 bak. Ahlaksıza bak. İğnesiz mi? Bak iğnesiz deme. Bugün kızıma aşılar vurdurttum. Yemin ediyorum canımdan can gitti. Burada adamı düşürmüş. Başında bekliyor iğnesiz.
Hocam bunlar acı çekmeyi hak eden tayfadan. MK spreyle ölmesi lazım. İğne yazılır mı? Gerçi iğnesiz de olabilir. İneksiz de olabilir.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bak görüyor musun fişekleri?
Barış abi bak win. Bak bu bilerek yaptım bunu.
Tamam.
Şimdi win.
Bir daha yapma. Siker. Kas gücü alamamak beni her zaman yaralamıştır biliyor musun? Olsa bile. Allah Allah Allah, gel bakalım. Gel bakalım, nereden geliyorsun? Allah.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Fake yedin. Ay! Hocam gerçekten fake'i size mi attım kendime attım bilmiyorum. Her seferinde arabadakileri öldürsem bile arabaya fake atmadan kendimi durduramıyorum. Ama bir gerildik, bir adrenalin yaşadık değil mi? Çaktım ya, ben de çok korktum.
Amına koy.
Molotof atıyor bana bak. Molotof attığın için şu an üstüne geleceğim. Çok sinirlendim. Allah! <laughs> Araba uçtu. Lan! Lan götün dışarıda kaldı. Araban uçtu tala.
Kim götümü elledi beni?
Allah'ım gerçekten şanssızsın. Bak nereden sıkıyorlar? Hocam tam last time'ın tersiyle ilgili espri yapacaktım. Yani bu bana uzaktan sıkan arkadaş gelmeden Allah karı alayım. Kara bayılırım. Karı çok severim hocam. Özel ilgi alanım kardır benim.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Hiçbir bok yiyemezler.
Adam duruyor, adam duruyor. Droplu adam.
Sen rahat ol ya. Bu ne tantana ya?
Allah Bu noktadan uzaklaşalım. Hocam önümde bir işaret fişeği atılıyor. Siz de benim gibi kafanızı kaldırıyor musunuz fişek gördüğünüzde ha? <laughs>
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Bu arada alan dışındalar galiba ya.
Evet evet hiç bak yapma. Oradan böyle hasar kasarız.
Evet, evet.
Abi bu ev mi?
Evet o ev.
Bak o taşı sen aldın. Bu taşı da ben alayım şimdi. Hüseyin de gezsin ortalıkta.
Ben başını alayım.
Ya Hüseyin nasıl konuşmalar bunlar canlı yayında bu kadar insan karşı.
Ay.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ağzımı.
Ahlaksız, başını alayım filan.
Oğlum senin ablan abin yaşında insanlar izliyorsa hiç utanmıyor. Örf, adet ve
Evet, ablam abi.
Bir headshot, bir headshot.
ananelerimiz yok ya artık.
O merhabalar babuş. O taraftan mı çıkmayı tercih ettin? Yanlış bir tercih bence. Başka bir alternatifin olabilirdi. Oğlum bu ne? Yok lan adam değilmiş. Ulan bir an tüfeği bombaya adam sandım yemin ederim. Şimdi naneyi yemedin mi? E yedin yegemencim. Bak. Hocam ben devamlı bugün her şeyi adam zannediyorum, farkında mısın? Ne kadar top varsa araba varsa hepsini sıktım. Top derken savaşta kullanılan.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ben de videoya like atıp abone olup beni takip edin. Akşam 10'da yerine gelip Instagram'dan her zamanki gibi takip edin.